Selamun aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Yakup Deniz. Yakup Deniz iki tane kendi kafasına göre ayet bulmuş. Bunlar da gülme garantili diye bir video yapmış. Ona cevap vereceğiz. Aslında bugünkü videomu kendisinin başka bir videosu vardı. Onu bulamadım. Bilen kardeşlerim varsa link atarlarsa sevinirim. Veyahut da yorumların altına yazarlarsa. Kendisinin bir videosu vardı. Birkaç kişiyle sanırım beraberlerdi. Orada diyordu işte Kur'an'daki ayetler diyor 8-10 konuyu geçmez diyordu. İşte kadınlarla ilgili şunla bununla fazla bir ayet yok diyordu. Aslında o video ile ilgili bir video yapacaktım ama onu bulamadım. Notlarım arasında bulamadım. Bulan ve bilen kardeşlerim varsa sevinirim. Onu atarsanız sevinirim. Şimdi hiç laf uzatmadan bu iki tane komik olan ayet, gülme garantili ayetler neymiş onlara bakalım. Ondan sonra devam edelim.
Bu videoda size iki tane ayetim var arkadaşlar. İki tane ayet var. Bu ayetler kesinlikle gülme garantili. Ayetlerden bir tanesi arkadaşlar Bakara suresinin 189. ayet. Bakın neden bahsediyor? O bir şeyden bahsederken aniden nereye atlıyor?
Kardeşlerim ben Bakara suresi 189. ayete baktım. Rabbimiz bir şeylerden bahsederken aniden başka bir yere atlamıyor. Hatta en son bahsettiği şeyden, yani mesela bir cümle kuruyor. O cümlenin en son kurduğu kelimelerinden devam ederek orayı açıklıyor. Ama bu kendisi anlayıp idrak edemediği için onu başka konuya geçtiğini zannediyor. Neyse devam edelim. Ayeti kendisi okusun. Biz de sonra Allah'ın izniyle yorumumuzu yapalım.
Önce bir ayeti okuyayım. Bakın ne diyor arkadaşlar. Sana hilalleri soruyorlar. De ki onlar insanlar ve hac için vakit ölçüleridir. Erdemlilik asla evlere arkalarından gelip girmeniz değildir. Fakat erdemlik kişinin Allah'a saygılı olmasıdır. Evlere kapılardan girin. Allah'a saygılı olun ki kurtuluşa eresiniz. Şimdi şuraya bakar mısınız? Peygambere soruyorlar. Biliyorsunuz ayetler hep öyle nuzul oluyor. Peygambere bir şeyler soruyorlar. Onun yanıtı hemen Allah'tan geliyor.
Yani şimdi burada anlaşılmayacak ne var? Peygambere bir şeyler soruyorlar. Peygamber de bilmiyorsa ne yapacak? Rabbimiz zaten her şeyi görüyor, her şeyi görüp gözetendir, her şeyi bilendir. Kendi zaten elçisini de görüp kollayan, zaten ayetler öyle şekilde iniyor. İnsanların ihtiyacına uygun olarak ve insanların geleceğine, geçmişinden anlatan ayetler, geleceğine hitap eden ayetler. Yani sen bunu niye anlamamakta ısrar ediyorsun ki? Yani bunda olağan dışı olan ne?
Peygambere soruyorlar. Peygamber de bilmediği zaman Rabbimiz vahiy gönderiyor. Anlat işte böyle diyor. Bunda bir saçmalık mı var? Yok. Şimdi kardeşlerim hiç lafı uzatmadan ayeti getirelim. Bakalım ayeti biz tümüyle okuyalım. Ondan sonra bu arkadaşımıza açıklayalım. Aslında videonun ilerleyen kısmında kendisi bundan bahsetmiş ama kafa idrak edemiyor. Beyin almadığı için biz buna tekrar açıklayalım. Bakara suresi 189. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Sana hilalleri soruyorlar. De ki onlar insanlar ve hac için vakit ölçüleridir. İyilik evlere arkalarınızdan girmeniz değildir ama iyi davranış takva sahibi Allah'a karşı gelmekten sakınan insanın davranışıdır. Evlere kapılarından girin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Şimdi kardeşlerim, İslam öncesi insanlar hac ibadetlerini yaptığı yerden döndüklerinde evlere ön taraflarına, yani kapılarından değil arkalarından giriyorlardı. Rabbimiz bu hac için vakit ölçüleri dediği cümleyi bitirir bitirmez bunu açıklıyor. Yani evlerinize önden girin, arka kapılarından girmeyin. Bu sizin için daha iyi bir davranış. Niye? Çünkü bu batıl bir davranıştı. Daha önce Rabbimize tapmayan, kendi hac ibadetlerini yerine getiren batıl insanların, putlara tapan insanların batıl bir inancıydı. Rabbimiz bunu yapmayın diyor, bunu açıklıyor. Bundan daha açık bir şey var mı? Yok. Burada anlamsız mı? Değil. Çünkü onlar insanlar ve hac için vakit ölçüleri diyor. Hac için vakit ölçülerinden, yani hacdan konuşurken, vakit ölçülerinden konuşurken hacdan geldiğiniz zaman da evlerinize arkalarından girmeyin diyor. Yani anlaşılmayacak bir şey var mı? Yok. Çok açık. Ama tabii Kur'an'ı sadece ilim sahipleri anlarlar. Rabbimin hidayete erdirdiği insanlar, imanlı olan insanlar anlarlar. Senin zaten bu ayetleri anlamanı biz beklemiyoruz. Sadece kardeşlerimize ve işte senin dinden uzaklaştırmaya çalıştığın insanlara açıklıyoruz. Fazla konuşmaya gerek yok. Kendisi bir şeyler zırvalamış. Full videonun zaten linkini vereceğim. Siz seyredersiniz isterseniz. Videoyu fazla uzatmamak için diğer ayete geçelim. Bakalım o komik olan, gülme garantili olan başka bir ayet neymiş?
Eve arkadan girmek ne demek? Ne anlama gelir? Sonra bu konuyu anlatırken onun ne gereği var? Arkadaşlar, Müslüman arkadaşlar. Şimdi ayetleri okurken neden düşünmüyorsunuz peki?
Bakın burada ayetleri okurken neden düşünmüyorsunuz diyor. Ayetleri kendisi okuyup düşünmüyor. Biz çok iyi düşünüyoruz ve ayetleri elhamdülillah çok iyi anlıyoruz. Ayetleri okuyup da düşünmeyen sensin. İşine geldiği gibi ayetleri eğip büken sensin. Neyse devam edelim.
Ona kesinlikle ortak koşmayın. Ana ve babaya iyilik edin.
Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızkısını veren biziz. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yanaşmayın. Allah'ın öldürmesini haram kıldığı cana haksız yere kıymayın. Şimdi ben desem ki, bakın arkadaşlar, insan sıhhatına zararlı olan 3-4 tane madde sayacağım desem ve saymaya başlasam, alkol, sigara, aşırı yorgunluk, uykusuzluk ve su içmek desem, dersin, ne dersiniz? Su içmeyi eklesem oraya, yani insan vücuduna zararlı şeyleri sayarken doğru, tütün, duman zararlıdır, alkol zararlıdır, içki, aşırı yorgunluk zararlıdır, uykusuzluk zararlıdır ama suyun ne zararı var vücuda? %70'i su vücudun, suyun bilakis faydası var. Bakın bu da öyle. En'am suresi 151 de aynen böyle.
En'am suresi 151 aynen öyle değil. Sen ayeti eğip büküyorsun. Allah'ın dediğini zaten hiçbir zaman anlamadın. Hiçbir zaman da anlamayacaksın. Ben sana açıklayacağım birazdan. Neyse sen bitir, ben sana açıklayacağım o ayeti.
Bakın ne diyor? Rabbinizin size neleri haram kıldığını, haramları sayıyor. Ona ortak koşmayın. Günahtır, haramdır, tamam. Anaya babaya iyilik edin. Gördünüz mü? Anaya babaya iyilik edin. Ne işi var? Anaya babaya iyilik edin cümlesinin haramları sayarken orada. Dam üstünde saksağın, vur beline kazmayı.
Bizim oralarda da şöyle derler. Dam üstünde saksağın gel bize bazı bazı. Yakup. Şimdi ben sana o ayeti anlatayım. Sen tabi ayeti eğip büküyorsun. Aslında zaten ayetleri anlamıyorsun. Kur'an'daki kelimelerin anlamını da anlamıyorsun. Kur'an'daki her kelimenin ne anlama geldiğini de bilmiyorsun. Kafana göre ayetleri çeviriyorsun. Neyse şimdi biz o ayeti okuyalım. En'am suresi 151 Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed de ki, gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya babaya iyi davranın. Fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Sizi de onları da biz rızıklandırırız. Çirkinliklere, yani zina benzeri gibi çirkinliklere, bunların açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Meşru bir hak karşılığı olmadıkça Allah'ın haram kıldığı canı öldürmeyin. İşte size Allah bunu emretti ki aklınızı kullanasınız. Bakın en sonunda size ne diyor Rabbim? Allah size bunu emretti ki aklınızı kullanasınız. Sen aklını kullanıyor musun? Yok. Ben şimdi sana bu ayeti açıklayayım. Orada bakın. De ki gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyayım. Senin bunu tabi anlamanı ben beklemiyorum.
Bunu Diyanet de aslında tam doğru çevirmemiş. Şimdi bunu asıl çevirisi, oradaki haram kelimesinin çevirisi yasaklar. Yani gelin size Rabbinizin yasak kıldığı şeylere okuyayım olacak. Ama haram kelimesini her yerde sanki Yakup'un anladığı şekilde konuşursak Yakup bu haramı şey zannediyor. İşte hani Allah diyor ya içki içmeyin, işte ondan sonra domuz eti yemeyin, işte kan yemeyin, hayvanın kanını içmeyin, yemeyin gibi haram dediği şeyleri böyle şey zannettiği için kafası beyni almıyor. Halbuki haram kelimesi yasak kelimesidir. Zaten bunu yasak olarak açıkladığınız zaman Allah'ın söylediği her şey zaten uyuyor. Bakın yasaklar neymiş? Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Doğru mu? Doğru. Birinci yasak bu. Zaten Rabbimiz Kur'an'ın birçok ayetinde bağışlamayacağı en büyük günahlardan birisi şirk. Bunu kendisi de söylüyor. Anaya babaya iyi davranın. Yani anaya babaya kötü davranmayın. Yasaklardan biri de bu. Yani illa anaya babaya kötü davranmayın mı demesi lazım, yasak olması lazım. Anaya babaya iyi davranın deyince bu yasak olmuyor mu? Yani anaya babaya kötü davranmayın deseydi bunun yasak olduğunu anlayacaktın da anaya babaya iyi davranın deyince bunun yasak olduğunu anlamıyor musun? Fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Bakın bu da yasak. Çünkü sizi de onları da biz rızıklandırırız. Çirkin işlere girmeyin. Açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Yasaklar yine yasak. Meşru bir hak karşılığı olmadıkça Allah'ın haram kıldığı canı öldürmeyin. Yine en büyük yasaklardan birisi, günahlardan birisi. Bunlar size yasaklanmış. Ama yok, orada hani Diyanet'in de işte suçu var. Haram diye koyduğu için bu zat da haramı domuz eti yememek, içki içmemek zannettiği için işte leş yememek, kan yememek gibi şeyler zannettiği için videosunda işte saçma sapan şeylerden örnek veriyor. Yok işte sigara size yasak, yok içki yasak bilmem ne ama oraya suyu eklemiş. Tabii senin kapasiten öyle olduğu için sen o kadar anlıyorsun. Daha fazla uzatmaya gerek yok kardeşlerim. Bu ve bunun gibi şahıslar ayetleri getiriyorlar, kafalarına göre çeviriyorlar, ayetleri anlamıyorlar. Ayetleri anlamadıkları gibi ayetlerin yanlış olduğunu zannediyorlar ve bizlere bunu yamamaya çalışıyorlar. Ama sadece kendi taraftarlarına bunu kendileri gibi olan insanlara yutturabiliyorlar. Çünkü bizim gibi insanlar, Kur'an'ı okumuş, Allah'a iman etmiş insanlar bunun çok açık saçmalık olduğunu görüyor. Kardeşlerim, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Anlamadığınız yer olursa bu kardeşiniz, bu abiniz burada. Yardımcı oluruz Allah'ın izniyle. Bu insanlardan uzak durun. Bunlar ayet getirip konuştuklarına bakmayın. Bunlar ayetleri kafalarına göre çevirip insanlara yutturmaya çalışıyorlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve Kur'an'dan ayrılmayın. Kur'an'a sarılın ki Rabbimiz hepimizi doğru yoluna iletsin. Zaten burada Rabbimizin zaten Kur'an'da bir sözü var.
Nisa suresi 174-175 her zaman belirttiğim ayet. Onu da size vereyim. Onu da size baş başa bırakıp videomuzu tamamlayalım Allah'ın izniyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.